İşte göğüs göğüse bir mücadele deyim yerindeyse bir yanda Ken, bir yanda Ryu. Gerçekten de kırmızı beyaza, beyaz kırmızıya karşı anımsayanlar hatırlayacaktır. İşte bu oyun bir dönem milyonların rüyalarını süslüyordu.
Bunun bir tarifi yok. Yani en mutlu olduğumuz yer burası oldu.
Eskiler unutmaz, yenilerse heyecanlı. doksanlı yılların atari salonları ve oyunları yeniden popüler olmaya başladı.
Neden bu oyunu oynuyoruz?
Bu benim çocukluğumda oynadığım oyun. doksanların sonu, iki binlerin başında oynadığım Mustafa diye tabir edilen oyun. Cadillac and Dinosaurs bu. En çok bu oyunu severdim.
Asıl oyunlar buymuş yani. Gerçekten çok tuhaf duygular.
Eskiler daha mı sıcaktı?
Bence daha güzelmiş. Bizim yaşımız yetmedi ama bence gerçekten daha güzelmiş.
Sokak dövüşleri, savaş oyunları ve daha niceleri. Ken ve Ryu karakteri ise son otuz yıla damgasını vurdu. Onlara olan sevgi o kadar büyük ki karakterlerin kıyafetlerini giyip onlar gibi davrananlar bile hala var.
Eller tuşlarda, kollarda, gözler ekranda. Tam anlamıyla doksanlı yıllara yolculuk. İşte bu oyunları hepimiz hatırlıyoruz. Bir yandan internete, bir yandan yapay zekaya, bir yandan da sosyal medyaya adeta meydan okuyorlar. İşte gördüğünüz gibi saatlerce süren bir heyecan. What do you think about this game?
It's awesome, actually.
Çok aksiyonlu bir oyun. Ben kızım burada. Çinli adamı yenmeye çalışıyorum.
I'm the girl and I'm trying to kill this man. <laughs>
Bizi doksanlara geri götürdü, eski çocukluğumuza götürdü. Yani çok mutluyuz.
Eskiye özlem duyanlar, zaman yolculuğuna çıkmak isteyenler atari salonlarının yolunu tutuyor. Eski günler yeniden hatırlanıyor. Makineyi çalıştıran metal jetonlar bile oyun tutkunlarını maziye götürüyor.
Bayıldım, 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 bayıldım. Yürüsene üzerime, bayıldım. Üzerime yürü, üzerime bayıldım. Abuket. Bunu almam. Alın! doksanlı yıllar.
Biz çocukluğumuzda bunlar için demirler toplayıp satardık, pazarda su satardık.
Şu an yani çok duyguluyum. Yani özellikle jetonu alıp oynamak.
Jetonlara bakalım. üç jeton. Ne kadar ilerleriz üç jetonla?
Evet. üç jetonla ancak ikinci bölüme gelebildim.